Başına balkon bile düşse elhamdülillah. Bak hamd var. Fatiha'nın ikinci ayeti.
İçine.
Bismillahirrahmanirrahim birinci ayet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd ve şükür alemlerin Rabbine deriz. Hamd ederiz orada. Ya, örnek vereyim işte balkon düştü. Elhamdülillah diyorsun. Allah'a hamd ediyorsun bak. Neden? Hamd demek. O şey bana acı verdi. Benim canımı yaktı. Bana ağır geldi ama o da Allah'tan. Hamdolsun. Allah yeter demek o. Şükretmeyiz belaya. Beladan kurtulduğumuz zaman şükretmememiz lazım.
Aa, öyle mi?
Hamdolsun.
Ay çok şükür geçti gitti deyince mesela.
Hastalığa hamdolsun deriz. Hamdolsun iyiyim. Bir daha olmasın yani. Hamdolsun iyiyim.
Yani hamd deyince isteme şeyini kesiyoruz orada. Bir daha gelmesin.
Allah'tan geldiğini biliyorum. O yüzden hamd ediyorum.
Ama bir daha gelmesin.
Ona evet ama tercihen tabii ki bunu istemeyiz. O yüzden de güzele de şükrederiz.